seksen birinci. Soru, bir kavram karikatürü hazırlarken hangi noktalara dikkat edilmelidir? Cevap. Günlük hayattan bilimsel bir olayı konu alır. İnsan ya da hayvan karikatürü şeklinde karakterler gösterilir ve bu karakterler isimlendirilmelidir. Karakterler olayı tartışır veya diyalog halinde olur. Karakterlerin fikirleri konuşma baloncuklarında ayrı ayrı ve sırasıyla verilmelidir. Karakterlerin görüşleri kısa, öz ve anlaşılır ifade edilmelidir. Öğretim kademesi ile ilgili yaygın kavram yanılgılarını içeren konuşma diyaloglarından birisi bilimsel olarak doğru, diğerleri ise geçmiş deneyim ve sezgilerden ortaya çıkan kavram yanılgısı düşüncelerini özellikle temsil eder. Karikatürler dikkat çekici tasarlanmalıdır. Tüm alternatif fikirler akla uygun ve eşit statüde olmalıdır. Poster formatında kullanılacaksa öğrencilerin tamamının görebileceği şekilde ve okunaklı olmalıdır. seksen ikinci. Soru, akran öğretimi nedir? Cevap, öğrencilerin pasif bir dinleyici olmasının ötesinde, aktif olarak öğrenme sürecine katılımını sağlayan aktif öğrenme yaklaşımlarından birisi olan akran öğretimi, her branşta uygulanabilir bir yöntemdir. Öğrenciyi merkeze alan, onun ihtiyaçlarını göz önünde bulunduran, bir eğitmenin rehberliğinin yanı sıra kendi yaş grubundan, birbirlerini çok daha iyi anlayan, akranlarının desteğinde olan bir süreçtir. seksen üçüncü. Soru, akran öğretiminin adımları nelerdir? Cevap. Kısa konu anlatımı konu ana hatları ile özetlenir. bir. Bunun hemen sonrasında anlatılan kavrama yönelik bir kavram testi uygulanır. iki. Öğrenci oylaması. Öğrenciler her bir soruyu bireysel olarak düşünür ve sonrasında yanıtlar. İlk tur. üç. Cevapların gözden geçirilmesi. dört. Öğretmen öğrenci yanıtlarını gözden geçirir. Akran tartışması. beş. Eğitmen grup tartışmasına olanak sağlar. Öğrenci oylaması. altı. Bireysel olarak cevaplarını tekrar verirler. iki nokta tur. Cevapların gözden geçirilmesi. yedi. Eğitimci öğrenci yanıtlarını tekrar gözden geçirir. Açıklama, anlatma. sekiz. Eğitmen öğrencilerle birlikte zorluk yaşanan kısımları anlatır, açıklar. seksen dördüncü. Soru, akran öğretimi yönteminin uygulanmasındaki en önemli aşamalardan birisi kavram sorusudur. Kavram sorusunun özellikleri nelerdir? Cevap. Sadece sayıların kullanılıp çözüme ulaşıldığı bir soru olmamalıdır. Soru çoktan seçmeli ve yeterli sayıda seçenek içermelidir. Soru öğrencinin anlayacağı dilde açık ve net olmalıdır. Soru ne çok zor ne de çok kolay olmalıdır. Soru tek bir kavram üzerinde olmalıdır.
seksen beşinci Soru, akran öğretiminin uygulanmasındaki yöntemler nelerdir? Cevap. birinci. El kaldırma, en kolay ve kısa sürede bir şekilde öğrenci yanıtlarını alıp değerlendirme yapılabilecek yöntemdir. İşaret dili alfabesi unsurları kullanılabilir. ikinci. Flash kartlar, öğrencilere farklı renk ve formlarda A, B, C gibi kartlar önceden dağıtılarak yapılabilir. üçüncü. Tarama formları, büyük gruplarda tercih edilebilir. dördüncü. Clickers, teknolojik bir uygulamadır. Bunun için ayrıca bir uygulama aparatı gerekir. Derste tahta veya herhangi bir perdeye doğrudan cevap oranları yansıtılabilir. beşinci. Çevrim içi yanıt sistemleri, günümüz Web iki nokta sıfır araçları yardımıyla rahat bir şekilde kullanılabilir. seksen altıncı Soru, formal öğrenme, non-formal öğrenme ve informal öğrenmeyi karşılaştırınız. Cevap. seksen yedinci Soru, okul dışı öğrenme sürecinin organizasyonunda etkinlik öncesi hazırlıklar nelerdir? Cevap. Etkinlik planının hazırlanması, zaman, akış planının planlanması, okul yönetimi ve ailelerden izinlerin alınması, gidiş dönüş ulaşımının planlanması, gidilecek ortamdaki iletişim kurulacak kişinin belirlenmesi, izin, uygulamanın yapılmasının organizasyonu, ortamdaki materyallerin tespiti, öğrencilerin bilgilendirilmesi, gidilecek ortam, kurallar, güvenlik, velilerin bilgilendirilmesi, etkinlik planının hazırlanması, zaman, akış planının planlanması, okul yönetimi ve ailelerden izinlerin alınması, gidiş dönüş ulaşımının planlanması, gidilecek ortamdaki iletişim kurulacak kişinin belirlenmesi, izin, uygulamanın yapılmasının organizasyonu, ortamdaki materyallerin tespiti, öğrencilerin bilgilendirilmesi, gidilecek ortam, kurallar, güvenlik, velilerin bilgilendirilmesi, öğrencilerin çalışma programının belirlenmesi, çalışma kağıtları, fotoğraf çekme vesaire. Öğrencilerin gereksinimlerinin dikkate alınması, su, iaşe, tuvalet, engelli öğrenciler. seksen sekizinci Soru, okul dışı ortamlarda yapılan faaliyetlerin de sınıf içinde olduğu gibi etkinlik sonrasında değerlendirilmesi gerekmektedir. Okul dışı öğrenme faaliyetleri sonrasında kullanılabilecek ölçme değerlendirme araçları nelerdir? Cevap. birinci. Kavram haritaları. ikinci. Zihin haritaları. üçüncü. Etkinlik sonrası değerlendirme. üçüncü. Metin çözümlemesi. dördüncü. Bulmacalar. beşinci. Gazete, poster, broşür hazırlama. altıncı. Fotoğraf sergisi. yedinci. Kompozisyon, mektup yazma. seksen dokuzuncu. Soru, öğrenme sürecine etki eden değişkenler nelerdir?
Cevap, çocukların geçmiş öğrenme deneyimleri, sosyal ve kültürel yaşantıları, okul, öğretmen, aile, akran gibi eğitim paydaşlarının çocuk üzerindeki etkileri onların öğrenmeye yönelik tutum ve davranışları üzerinde de etkilidir. doksanıncı Soru, öğrenme sürecinin belirleyici unsurları nelerdir? Cevap, hiçbir şey istek olmadan gerçekleşmez. Çocuklar korku ve baskıyla değil kendi çabalarıyla daha etkili öğrenirler. Öğrenmenin en önemli itici gücü meraktır. Merakın azalması ile birlikte öğrenme çabası da azalır. Öğretim, öğrencilerin bireysel öğrenme özellikleri doğrultusunda farklılaştırılmalı ve zenginleştirilmelidir. Öğretmenlerinin en önemli görevi, çocuklara öğrenmeyi sevdirmek, onların öğrenme çabalarını desteklemek ve öğrenme kararlılıklarını sürdürmelerine yardımcı olmaktır. En geniş tabanlı öğrenmeler, yaparak ve yaşayarak ulaşılan öğrenmelerdir. Öğretmenler, demokratik bir sınıf ortamında öğrencileri pasif alıcı olmaktan kurtaran yöntemlere öncelik vermelidirler. Çocukların özgüveni desteklenmelidir. Özgüven okul ekosistemindeki tüm paydaşların o bireye dair izlenimlerinin bir toplamıdır. Öğrenme bireyin kendi zihin şemalarını oluşturması, mevcut şemalarını güncellemesi, dış uyarıcılardan gelen bilgiyi anlamlandırması ile gerçekleşir. Hatalar öğrenme sürecinin önemli deneyimleridir. Geri bildirimlerin öğrenme sürecinde bireyin bilişsel ve duyuşsal özellikleri üzerinde olumlu etkileri vardır. Geri bildirim kapsamında öğrencinin öğrenme süreçlerine aktif olarak katılımının teşvik edilmesinin yanı sıra katılımın niteliği de değerlendirilmelidir. doksan birinci. Soru, Bloom, tam öğrenme modelinde, öğrenme ürünlerini etkileyen temel unsurları nasıl tanımlamıştır? Cevap, ön koşul öğrenmeleri kapsayan öğrenci bilişsel giriş davranışları, duyuşsal giriş özellikleri ve öğretim hizmetinin niteliği ipuçları, katılma, pekiştirme, dönüt ve düzeltme olarak tanımlamıştır. doksan ikinci. Soru, geri bildirimlerin özellikleri nelerdir? Cevap, ayrıntılı olarak sunulmalıdır. Kişiye değil, ürüne yönelik olmalıdır. Açık ve anlaşılır olmalıdır. Süreç odaklı ve biçimlendirici olmalıdır. Bilişsel, üst bilişsel ve duyuşsal özellikleri içermelidir. İlerlemeyi ve farkı göstermelidir. Sözlü ve yazılı olmalıdır. Pozitif unsurları içermelidir. Pozitif jest ve mimikler geri bildirime eşlik etmelidir. Doğrudan yanıta değil, düşündürmeye yönelmelidir. Sadece eksikliklere ve yanlışlara yönelmemelidir, aynı zamanda düzeltme de içermelidir. doksan üçüncü. Soru, etkili geri bildirim sürecinde kullanılan Web iki nokta sıfır araçları nelerdir? Cevap, Web iki nokta sıfır araçları okul dışı ortamlarda öğrenme öğretme süreçlerinde sıklıkla kullanılır olmuştur.
Bunlar arasında Kahoot, Formative, Socrative, Edmodo, Actively, Google Drive, Edpuzzle, Playposite, Plicker gibi uygulamaları sayabiliriz. Bu uygulamalar farklı türlerde geri bildirim düzenlemelerine imkan sağlamaktadır. Bu geri bildirimler anlık olabildiği gibi gecikmiş olarak da verilebilir. Bu uygulamaların bir diğer önemli özelliği ise genel olarak otomatik geri bildirime uygun olmaları ve aynı zamanda öğretmen ve akranlar ile etkileşime izin verecek modüllerinin de bulunmasıdır. Kahoot, Kahoot ile öğrencilere anlık geri bildirim verilebilmektedir. Ağırlıklı olarak hatırlama ve anlama düzeyindeki sorulara yönelik geri bildirim sağlayan sistem, sınırlı geri bildirimler için daha uygundur, doğru, yanlış ve benzeri. Formative, Formative ile öğrencilere anlık geri bildirim verilebilir. Onlar ile etkileşime girilerek yanıtları görülebilir ve ayrıntılı geri bildirimler düzenlenebilir. Socrative, Socrative'de öğrencilere yönelik çoktan seçmeli, doğru yanlış ve kısa cevaplı sorular hazırlanabilir. Öğrencilere anında onaylayıcı ya da detaylı geri bildirimler verilebilir. Edmodo, Edmodo, sanal sınıf uygulaması ile öğretmen ve akran geri bildirimine imkan sağlar. Program arayüzünde video linkleri paylaşılabilir, tartışma forumları açılabilir, öğrencilere ödevler verilebilir, anlık ve gecikmeli geri bildirimler düzenlenebilir. Bununla birlikte öğretmen ve öğrenciler tarafından derslere yönelik sunum materyalleri yüklenebilir ve bu materyallere yönelik geri bildirimler sunulabilir. Google Drive, Google Drive üzerinde ortak dokümanlar oluşturulabilir. Her bir öğrenci dokümanlar üzerinde değişiklikler yapabilir ve kendi görüşlerine göre dokümanı düzenleyebilirler. Benzer şekilde öğretmenler de bu dokümanlar üzerinden anlık olarak geri bildirimlerini paylaşabilirler. Google Drive yeni dokümanların oluşturulmasına ve veya tek bir doküman üzerinde öğrenci ve öğretmenlerin ortak çalışma yürütmesine olanak sağlamaktadır. doksan dördüncü Soru, öğrenme nedir? Cevap, bireyin davranışında ya da bireyin bir davranışı gösterme yeterliliğinde yaşantısı yoluyla meydana gelen kalıcı izli değişimdir. Bu tanımı incelediğimizde bireyin davranışında ya da bireyin bir davranışı gösterme yeterliliğinde ifadeleriyle bireyin neyi değiştirmesi gerekiyor sorusuna, yaşantısı yoluyla ifadesiyle nasıl sorusuna cevap alırken kalıcı izli ifadesiyle bu değişimin ölçütü hakkında vurgu karşımıza çıkmaktadır. doksan beşinci Soru, öğrenme kavramının temel özellikleri nelerdir? Cevap. birinci. Öğrenme ile bireyin davranışlarında bir değişme meydana gelir. İkinci. Öğrenme ile bireyin davranışında meydana gelen değişme kalıcı ve uzun sürelidir. Üçüncü. Öğrenme, bireyin öğrenme sürecine aktif katılımı ile gerçekleşir. Öğrenme, bireyin öğrenme sürecinde yaşantı, deneyim kazanması sonucunda oluşur. Dördüncü. Bireyde öğrenme gerçekleştiğinde öğrenilen bilgilerin başka durumlara aktarılması ya da başka durumlarda transfer edilerek kullanılması mümkündür. Beşinci.
Bireyin öğrenme ile ortaya koyduğu davranış değişikliklerinin geçici olarak meydana gelmiş yorgunluk, hastalık, ilaç kullanma gibi etkenlere bağlı olmaması gerekir. altıncı. Öğrenme ile ortaya konan davranışın sadece büyüme sonucunda oluşmaması gerekir. doksan altıncı Soru, refleks nedir? Cevap. Refleks, bireyin doğuştan getirmiş olduğu bir uyarıcıya karşı belli ve basit bir davranış gösterme eğilimi olarak tanımlanır. Aynı zamanda bir uyarıcıya karşı gösterilen oldukça hızlı ve tutarlı tepki olarak da ifade edilebilir. Refleksin özellikleri incelendiğinde birinci. Doğuştan getirilmiştir. ikinci. Belli bir uyarıcısı vardır. üçüncü. Belli bir davranıştır. dördüncü. Basit bir davranıştır. beşinci. Organizmanın biyolojik donanımında yer alır. doksan yedinci. Soru, içgüdü nedir? Cevap. İçgüdü, doğuştan getirilen, türe özgü karmaşık ve öğrenilmemiş olan, kişiliğin gelişiminde rol oynayan temel psikolojik bir güçtür. Gündelik yaşamda içgüdü bireyin içinden geldiği gibi davrandığında ortaya koyduğu ve bilinçli olarak yapmadığı davranışlardır. İnsanlarda içgüdü yoktur, yalnız içgüdüye uygun şekilde gösterilen davranışlar vardır ve bunlara da içgüdüsel davranışlar denir. Tanım incelendiğinde bir davranışın içgüdü sayılabilmesi için birinci. Doğuştan gelmesi. ikinci. Bir türün tüm üyelerinde bulunması. üçüncü. Başka türlerde aynı biçimde bulunmaması. dördüncü. Karmaşık bir davranış örüntüsü olması. beşinci. Belli bir biyolojik gereksinim ile ortaya çıkmamış olması gerekmektedir. doksan sekizinci. Soru, davranışlar kaç grupta toplanır? Cevap. Davranışlar genel olarak üç grupta toplanır. A. Doğuştan gelen davranışlar, içgüdüsel ve refleksif davranışlardan oluşur. Bu davranışlarımızı öğrenme yoluyla değiştiremeyiz. Örneğin kalp kasımızın çalışma davranışını öğrenme yoluyla değiştiremeyiz. Yine göz bebeğinin fazla ışıkta küçülmesi ve az ışıkta büyümesi refleksif bir davranıştır ve bunu öğrenme yoluyla değiştiremeyiz. B. Geçici davranışlar, alkol, ilaç yorgunluk, hastalık gibi etkenlerle ortaya çıkan, bu etkiler ortadan kalkınca bir daha görülmeyen geçici davranışlardır. Örneğin bir çocuğun yüksek ateşi olduğunda gösterdiği davranışlar veya alkollü bireyin alkolün etkisiyle yaptığı konuşmalar gibi. C. Sonradan kazanılan davranışlar ya da öğrenme ürünü olan davranışlar, doğuştan getirilmeyen, öğrenme yoluyla edinilen, sonradan kazanılan davranışlardan oluşur. Örneğin parmak kaldırdığında öğretmenin kendisine söz verdiğini gören öğrenci, başka bir zamanda söz almak istediğinde parmak kaldıracaktır. doksan dokuzuncu Soru, öğretme nedir? Cevap, bireyin öğrenmesine yardım, destek, rehberlik yapma işi. Öğrenmeye yardım, bilgi aktarımı değildir. Bilgilerin aktarılamamasıdır. Davranışı modelleme, kaynak sağlama, hangi sıra ile nasıl öğrenileceğini gösterme, dönüt verme, hepsi öğretme davranışıdır.